bundan 10 gün önceki yangında da aynen devam etti. Oradaki yangın ekip arkadaşlara su ve ayran götürmek için müdürlerine söyleyip gidip yani bu fedakarlığı yaptığı için vatanını yani yangının olmasından dolayı vatanını severek ve dünkü yangına da bundan dolayı katkı yapmak için gidip dumanın boğmasından dolayı ve şehit olmuştur. Ben bu vatan için varsam Hakkari'de de terörle savaştım. Burada da yangına da gereken müdahaleyi yaparım. Evet, Baten Hakkari Yüksek Ova'da mayın patlamasından dolayı kaza geçirmişti. Ondan sonra artık trafik kazası geçirdi 2018'de ve ona da direndi. Ama bugüne kadar dün buradaydı. Sabahleyin saat 6.15'te Köyceğiz, Pınarköy, Marmaris servisine oğlumu saat 5 altıya çeyrek kala yetiştirdim. Anne, anne ee, ateş Marmaris'in ateşi Marmaris'e düşmedi. Ateş bana düştü. Onun içinde herhangi bir e, kalbimde rahatsızlığım yok. Vatansever için şehit olmasından dolayı bütün şehit analarına ve babalarına sabırlar diliyorum. Ya onun için de biz bunu yaşamaya devam ediyoruz. Anne gelecek bir ihtiyaç var mı derdim. Yok derdim ben. Olduğu zaman söylerdim, alır gelirdin. Tamam anne derdin. Öyle bana bir şey demezdi. Hep böyle yardımsever miydi çevresinde? Evet, evet, evet. Annesinin de düşkünüydü. Aynen, aynen. Çok severek sayılan, yardımsever bir insan. Yani hiçbir zaman kalbinde bir kötülük yoktu. Zaten olay günü de konuşmuştuk yarım saat önceden falan bana video falan çok atmıştı ne ne diyordu yani konuşken ne ee, no, abi su ve ayran taşıyorum yardım ediyorum diyordum ben kendim deniz <laughs> Ben sürekli itibar halindeydik zaten ee, olaydan yarım saat önce korktum en o video bile zaten olaydan sonra geldi yani interneti çekmemiş büyük bir ihtimal duyunca yıkıldım <laughs>